Rabbin her an seni gözetlemekte. Su içerken de gözetliyor. Onun için bir Allah dostunun, yani ihsan derecesine ermiş, Allah beni her an görüyor şuurunda olan insanın su içmesiyle bizim su içmemiz arasında fark var. Bendeniz zaman zaman Musa Efendi'yi anlatırken hep naklederim. Derim ki Musa Efendi Hazretleri'nin bir su içmesi vardı. Doktorlar yakinen görmüşlerdir onu, değil mi? Yani derim ki Musa Efendi'nin 100 tane su içmesinin fotoğrafını çekseniz yüzü üst üste gelir. Yani iki resim arasında 8 fark bulamazsınız. İki resim arasında bir fark da bulamazsınız. Niye? Çünkü hiçbir bardağı Musa Efendi rastgele içmemiştir benim gördüğüm. Yani onun su içmesini seyretmek bile bir zevk veriyordu. Diyorsun ki ya bu insan bu suyla farklı buluşuyor. Bu suyu içerken bu insan zakir. Bu suyu içerken bu insan çok farklı bir Allah'la buluşması var bunun. İşte bu yol kıymetli abilerimiz bu şuura erme hadisesidir. Tasavvuf budur yani. Hayatı şuurlu hale getirmek. Kendi mutasavvıfların tabiriyle de alınıp verilen nefesin farkında olmak. Sadece davranışların değil. Bu nefes nasıl giriyor ve bu nefes nasıl çıkıyor? E hocam olur mu bu? Yani bu kadar kesafetin içinde olur. Azmederse insan olur. Azmederse olur. Yine bendeniz zaman zaman Musa Efendi ilgili sohbetlerimde diyorum ki, yani bir Allah dostuyla bazen hakikaten fasılasız 18 saati, 20 saati beraber yaşadığımız oluyordu. Seyahatlerimizde mesela 20 saati beraber yaşıyorsun. Namazı beraber kılıyorsunuz, yolculuğa beraber çıkıyorsunuz, lastik patlıyor berabersiniz. Sadece onun 3-4 saat odasına çekildiği, onun da yine 1-2 saatini ibadette geçiriyordu. O zaman ayrısınız. Yani odasının kapısını kapattığı zaman ayrısınız. Onun dışında 24 saatin 20 saatini beraber yaşıyorsunuz. Şimdi özellikle sohbette futboldan bahsedilir mi diyeceksiniz. Futbolda bir tabir var. Oyundan düştü diyorlar. Değil mi? Ha. Onun bizim hayatımızdaki karşılığı kulluktan ve ihsandan düşmek oluyor. Evet, biz zaman zaman böyle hani sahada ara sıra benim ayağıma da top değsin diyen futbolcu gibi böyle yükselişlerimiz, güzel davranışlarımız oluyor. Ama çok zaman kopuyoruz oyundan. Nerede kopuyoruz? Trafikte kopuyoruz faraza. Değil mi?
Yani bir arkadaşımız biraz farklı baksa kopuyoruz. Ailemiz işte yemeği o gün biraz geç hazırlasa eve vardığımızda kopuyoruz. Pantolonumuzun ütüsü biraz çift dikiş işi olsa kopuyoruz faraza. Yani koptuğumuz alan o kadar çok ki 24 saat içinde namazın büyük kısmında kopuyoruz. Bazen baştan kopuk başlıyoruz namaza zaten. Yani Allahu Ekber diyoruz, Fatiha'yı okuyoruz. Arada bir de niyet ediyoruz öğle namazını kılmaya diye. Değil mi? Niyet de o zaman geliyor hatırımıza. Bazen zamm-ı surede geliyor yani. Hangi namazdı bu diye. Bazen rekat bitiyor, rükûda geliyor. Ama işte o kendini önemseyen insan hiç kopmuyor. Her nefese ben ona biraz verilen nefesleri arı peteğine benzetiyorum. Arı bir petek yapıyor değil mi? Gözeleri var. Ve hepsinin içini dolduruyor eğer güzel bir arıysa. Bazen de alıyorsun bir peteği, yarısı boş. Peteği yapmış ama içini doldurmamış. İşte bizim nefeslerimiz de tıpkı bir arı peteği gibi kıymetli kardeşlerim. Bu petekteki kaç gözü doldurabiliyoruz biz? İşte 24 saat çarpı 60 dakika çarpı 60 saniye ise her saniye bir petek gözesi kabullenin. Bunun ne kadarını Allah'ın huzuruna vardığımızda biz doldurmuş olacağız. Değil mi? Allah bize onu vermiş bize. Bu peteği doldurun diye. Biz onlardan işte belki işte namazda bir gözü dolduruyoruz. Bir sayfa Kur'an-ı Kerim okursak bir gözü dolduruyoruz. Bir selam verirsek bir gözesi doluyor ama diğer gözeler dolmuyor. Neyle dolacak? Devamlı şuur halinde olmakla. Yani hiçbir iş yapmıyorsunuz ama kalbiniz Allah'la beraberse yine o peteğin gözesi dolmuş oluyor. Onun için de imanda Allahu Teala'nın sıfatlarını bahsediyordum. Semi var, basir var, beni görür bilir diyorsunuz. Ama bir ileri safhada ne diyorsunuz? Nerede olursanız o sizinle beraberdir diyorsunuz. Ve huve mâküm eyne mâ kuntum. Daha bir ileriye gidiyorsunuz, bana şah damarımdan daha yakın diyorsunuz. Daha ileri gidiyorsunuz, ya beni seviyor diyorsunuz. Artık mesafeler kalkıyor. İşte ihsan dediğimiz hadise bu kıvama doğru bir yolculuktur. Buraya nasıl geleceği konusunu da sizlerle paylaşmış oluruz inşallah. Hadiste geçti ki sen onu görmesen de o seni daima görüyor. O halde mesele onun bizi gördüğünün farkında olmak.
Bütün iş burada. Onun bizi gördüğünün farkında olmak. Bununla ilgili muhterem Osman Efendi Üstadımızın hem sohbetlerinde burada naklettiği sık sık hem de kitabını aldığı İman, İslam, İbadet kitabında sayfa 17 rivayete nazaran bir vaiz kürsüde kabir ahvalini anlatmaktaydı. Cemaatin arasında Şeyh Şibli Hazretleri de vardı. Vaiz sohbetinin sonuna doğru Cenab-ı Hakk'ın kabirde soracağı suallerden bahisle ilmini nerede kullandın sorulacak. Malını mülkünü nerede harcadın sorulacak. Ömrünü nasıl geçirdin sorulacak. İbadetlerin ne durumda sorulacak. Harama helale dikkat ettin mi sorulacak. Bunlar sorulacak, şunlar da sorulacak diye uzun uzadıya birçok hususu saydı. Bu kadar teferruata rağmen meselenin özüne dikkat çekilmemesi üzerine Şibli Hazretleri vaize seslendi. Ey vaiz efendi, suallerin en mühimini unuttun. Allahu Teala soracak ki, ey kulum ben seninleydim, sen kiminleydin? Aldığımız verdiğimiz nefesler bize toptan verilmiyor sevgili kardeşlerim. Bunun altını çiziyorum. Sana 60 yıllık ömür verdik, şu kadar da nefes değil. Her nefesimizde o anda bir ilahi ikrama mazharız. Her nefesimiz onun tarafından bilinerek veriliyor. Görülerek veriliyor. O anda bir ilahi irade bizim için tahakkuk ediyor. O zaman o her nefeste bizimle. Bizim de o işte o her nefesi alırken de onun farkında olmamız. Ve o nefese de onun istediği bir güzelliği yüklememiz gerekiyor. İşte tasavvuf da bu. İhsan yolu da bu. Ve ihsan da bu beraberliğin bir şuur ve hayat haline gelmesi. Bütün ameller bu beraberliğin temini için. İşte günde namaz kılıyoruz. Bir namazın içinde şu kadar Allahu Ekber diyorsak Rabbimizle beraberiz. Tabii dediğimizin farkındaysak. Değil mi? Hani bir tabir vardı yine Farsça. Men çikuyem, tamborem çikuyettir. Ben ne söylüyorum, tambürem ne söylüyor? Bazen biz bir şey söylüyoruz ama kalbimiz sözümüzle bir değil. Söylediğimizin biz de farkında değiliz. Ama Allahu Teala işte bu ibadetlerle gerek namaz olsun, gerek oruç olsun, gerek hac olsun, gerek zekat olsun, hepsi bunlar bir Cenab-ı Hakk'ı hatırlamadır. Yani işte o verilip alıp verilen nefeslerde Rab'la beraber olma temrinleridir. Bu beraberliğin önünde iki engel var.
Bu beraberliği sağlamakta iki engel var. Birisi nefis içimizde, diğeri de şeytan dışımızda. Şeytan dışarıdan üflüyor. Değil mi? En son surede min şerril vesvasil hannas diyoruz. Hannas demek üfleyip kaçan demek. Hani yaramaz çocuklar vardır. Bir duvarın arkasına gizlenir, sizin camınıza taş atar. Taşı atar, kendisi de duvarın arkasına gizlenir. Nereden geldiğini bilemezsiniz. Şeytan da böyle. Bize bir vesvese atar içimize ve bizi onunla oyalar. Geçen bir kitapta çok güzel bir tabir okudum. İç gevezelik diyor. Yani iç gevezelik ne? İçimizde dolaşan o lüzumsuz fikirler. Dilimiz oynamıyor belki orada ama işte içeride bir mücadele başlıyor. Tartışmalar var, münakaşalar var vesaire. Onun adına çok hoşuma gitti. İlk defa bir kitapta okudum onu. İç gevezeliği diyor. İşte havatır diyebildiğimiz vesveseler, vehimler, bunlar hepsi Allah'la bizim aramıza giren perdeler. Bir de nefis var. İşte insan onunla yaratılmış. O nefis de ne yapıyor? İçimizde ya bizi hayırla aramıza perde giriyor veya bizi şerre çekmek için de önümüze bir takım teklifler koyuyor, oltalar atıyor. Yani nefsin iki oyunu var. Bir, hayırla insanın arasına girmek, güzellikle insanın arasına girmek. İkincisi de onun önüne şer ortaları atmak, günah oltaları atmak, dünya zevkleri atmak ve onu Rabbinden uzaklaştırmak. Manevi eğitim dediğimiz, manevi eğitimde işte bu iki engeli aşarak insanın Rabbine vasıl olması, Allah dostluğunu kazanması.